Borçsuz Galatasaray'ın da kırk kırk beş milyon, elli milyon bir bonservis ile çok böyle önemli, çok kariyer Osimhen etkisi yaratacak bir transfer yapmasını bekliyorum. Bana söylenen de bu Musa. Bir Victor gider, bir Victor gelir cümlesini de burada kurabiliriz. Eğer biz Osimhen'i kadroya tutamazsak hedefimizde Victor Boniface var.
Yani fakir Osimhen'i.
Yo.
<laughs> Öyle mi oluyor hani?
Bunun hayır, elli altmış milyon euro.
<laughs> Abi.
Burada kırk beş yazdığına bakma. Bu adam elli altmış milyon euroları görebilir. Senin zaten Osimhen için de çıktığın para bu. yirmi dört yaşında Nijeryalı, bir doksan boyu var. Yani profil Osimhen'e çok benziyor. Zaten adı da benziyor. Merkez santrafor, sağ ayaklı. Şuradan kapatalım. on sekiz maç, on gol, bir asist. Şu an e, Musa transfer piyasasının en gözde futbolcularından biri. Osimhen kadar değerli bir futbolcu. Ben sana söyleyeyim yani.
Abi oradaki espriyi anlamayan arkadaşlara sesleniyorum. Yani ben e, net bir şekilde Victor deyince ben de espri yapayım dedim. Hani böyle Osimhen daha marka bir isim ya. Hani buradan hemen bana ben bir laf söyleyeyim de bana Musa'ya çakayım diyen adamlar var ya. Yemin ediyorum. Niye de çakarsınız ki yani? Bildiğim bir oyuncu değil. Çok böyle takip ettiğim, Avrupa futbolundan takip ettiğim bir oyuncu değil. Onu söylüyorsan ben bizim gündemimize geldikten sonra takip ediyorum. Ona göre fikrimi söylüyorum. Yani buradan bana yürüyecekseniz yürümeyin abi yani. Vallahi Victor esprisini yapmak için yaptım bunu. Tamam mı? Fakir Osimhen'i dedim. Bildiğim bir oyuncu değil. Oradan yürümeyin yani. Anladın? Ama yani e, Osimhen'i alamayacakmışız gibi bir şey var yani bence. Hani bence de Osimhen biraz bizi zorlayacak gibi. Çünkü e, Napoli orada çok böyle bir indirime geç, gitmeyecekmiş gibi geliyor bence.
Ya indirime gitmesine gerek yok yani. kırk beş ellileri bulacağız ki taraftarın da işin içine dahil edileceğini, taraftarın da işin içerisinde olacağını ben varsayıyorum. Ee, oradan gelecek ekstra katkılarla beraber ben açıkçası ciddi bir e, bu bağlamda e, alma ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Saat on sekizde bugün Kick yayını yapacağım arkadaşlar. Soran vardı. Bir dostumuz sormuştu. Eyüp abi Kick yayını olacak mı diye. Bugün saat on sekizde Kick yayını yapacağım. Şu linke tıklayıp beni Kick...
YouTube yayını olmayacak mı?
Efendim?
YouTube'da yayın olmayacak mı?
Yok, sadece Kick'te yapacağım bu yayını.
He.
Ajax takımını görüntülü analiz edeceğim. Futbolcuları görüntülü analiz edeceğim. O yüzden e, YouTube'a basamıyorum. YouTube'da telif geliyor. Saat on sekizde sadece ve sadece Kick'te bir yayın olacak. yirmi birde de maç önü programı yapacağım. Musa'nın da yayını yirmi ikide e, maç önünü direkt bir saat öncesinde Musa Yıldız'a bıraktım arkadaşlar. Uzatmayın Musa. E, hedefimizdeki olan isimlerden bir tanesi Victor Boniface. Artı yine e, zaten şeyi söylemiyorum artık. Biliyorsun değil mi? Yani İlkay Gündoğan. Ona girmiyorum.
Türker Aslan Süper Chat'ini okumamış.
İkinci kimin?
Türker Bey'in.
Görmedim. Bakayım. UEFA umurumda değil. Beşinci yıldızı takalım. Sonraki sezonda alırız UEFA kupasını. Planları bozulacak. Birbirlerine girecekler. Biz de keyifle izleyeceğiz. Güzel mesaj Türker Aslan. Ee, ama bana ben de şöyle bir şey var. Hani U E F A'da gidebileceğimiz yere kadar gidelim. Ama Süper Lig'de mutlaka ve mutlaka şampiyon olmamız lazım. Ve söylediklerinize katılıyorum. Süper Lig'de şampiyon olduğumuz anda e, gerçekten bir yani Fenerbahçe taraftarına açıklama yapmak zorunda kalacak. Fenerbahçe taraftarına hesap vermek zorunda kalacaklar Musa. O yüzden biz mutlaka bu sezon şampiyon olmalıyız. Türkan Aslan'a katılıyorum. Napoli'den Napoli neden Bailly'yi istiyor? Osimhen'le takas için. Olabilir. Ona girebiliriz değil mi Musa? Osimhen'i verip bir on on beş milyonla belki ek-
Barış'ı verip, Barış'ı verip, Barış'ı verip üstüne de para alırsak olabilir yani. Osimhen artı bir miktar para.
Yok.
Olabilir.
O kadar da değil. O kadar da değil.
Hep biz dolandırılıyoruz.
Evet.
Biraz, biraz da biz dolandıralım.
Sen takibini aldınız mı? Bir dakika. Bir sorayım. Ya hiç kimse tıklamamış ya. Şu Kick'ten takip edin arkadaşlar ya. yüz otuz sekiz beğeni var. Bunu iki yüz otuz sekiz yapalım lütfen. Şu Kick'ten beni takibi alın. Linke tıklayın arkadaşlar. Musa hazır mısın? İkinci hamlemizi öğrenmeye hazır mısın?
İlkay dedin. Tahmin ettik zaten yani.
Yok, İlkay tamam. İlkay öyle. İlkay bir aksilik olmazsa bizim topçumuz olacak. İkinci hamle Jakobs'tan çıkıp Zinchenko'yu almak istiyoruz. Arsenal'in sol beki Zinchenko'yu kadromuza katmak istiyoruz. Musa, Frankowski profilinde bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Kolay bir transfer değil.
Açıkçası çok fazla süre almıyor burada gördüğünüz üzere baktığınızda Zinchenko. Sol bek, orta sahanın solu ve altı numara pozisyonlarında oynuyor. Burada şeyde eklemiş zaten. Transfermarkt sitesi de eklemiş. Yeni sezonda Musa sol bek için hedefimiz İsmail Jakobs'un kontratından çıkıp Zinchenko'yu kadromuza katmak. Musa.
Yani abi Zinchenko'yu da geçen analiz etmiştik. İyi bir oyuncu. Yani sonuçta aldığın takım da belli yani. Net bir şekilde Galatasaray'a e, Jakobs'tan çıkması gerekiyor. Az önceki e, Özgür Sancar haberine çok mutlu oldum. Çünkü eğer e, oynama şeyi varsa, şartı varsa bence bu vakitten sonra oynatmayalım ve e, işte Eren Elmalı ile devam edelim bir şekliyle. Oraya geçiştirelim. Çünkü e, net bir şekilde söylüyorum sana, yani Jakobs bizim başımızı çok ağrıtacak. Zinchenko da olur yani. Bence şahane de olur yani.
Bir dakika. Kaç maça çıkmış acaba İsmail Jakobs? Onu da söyleyelim. Zinchenko olayı da bu e, sevgili arkadaşlar. Yani İsmail Jakobs'un kontratından çıkıp Zinchenko'yu almak istiyoruz. Zinchenko da e, Frankowski profilinde diyebiliriz. Hani bu sezon çok formda değil ama e, Galatasaray için ideal bir oyuncu olduğunu kendi adıma söyleyebilirim. Şimdi bir dakika.
Şimdi Jakobs'la alakalı şöyle bir şey olabilir bak. Mesela bir arkadaşımız şöyle bir şey yazmış ya.
Bir dakika. Bir, bir sayı söyleyeceğim.
Şunu yazmış ya.
on iki, on iki maçın on iki maçın on birinde ilk on bir başlamış.
Ne oldu?
Özgür öyle demiş ya. on iki maçın ilk on birinde on iki maçın on birinde ilk on birde oynamış. Türkiye Kupası şey e, Avrupa Ligi'nde ne yapmış? üç maç. Yani totalde on dört maça çıkmış Musa. on dört maça çıkmış ilk on birde.
Abi ne olmuş bu Jakobs'a? Bacağı mı koptu? Bilgilendirme yapılmadı. Ya bence orada böyle bir detay var. O detayı doldurmamak için saka yarın Jakobs hani bir geçen sene mi ondan önceki sene Davinson geçen sene pardon ondan önceki sene yoktu Davinson. Geçen sene Davinson bir maçtan sonra dedi ya sakatlığım ne durumda diyen sakat mıymışım falan dedi ya. Mesela Jakobs'tan da öyle bir şey çıkarsa şaşırmayın yani. Anladın mı? Yani bence orada e, oynatılmamasındaki sebeplerden biri sakatlık değil de performansla alakalı da olabilir yani.
Fox in the Box Box demiş ki on altı maça çıktı. Hayır. İlk on bir çıktığı maç sayısı önemli. İlk on birde çıktığı maç sayısı da on dört. on dört maça çıkmış. İlk on birde. Ee, ama yani Musa Jakobs'u gönderip Zinchenko'yu alırsak bu bölümde de bizi Eren Elmalı idare ederse, çünkü hani bazı maçlarda oynatırsın. Atıyorum Fenerbahçe derbisinde hazırdır, oynatırsın vesaire. Ama e, bonservisi bize geçmeyecek şekilde e, o seçme karşılaşmaları aynı Angelino'da olduğu gibi biliyorsun bir süre sonra Angelino'yu oynamadık, oynatmadık. Saat bak demiş ki Angelino'daki gibi kesik yiyecek o zaman demiş. Yapıp o bonservisin o maddesinin e, gerçekleşmesine engel olmak lazım. Zinchenko hamlesini de e, sezon sonu yapabilirsin. Veya işte o tarz e, seni e, tecrübesiyle, oyun bilgisiyle, savunması zaafı olmadan hücum katkısı verebilecek bir sol beke geçiş yapmak zorundayız. Geçiş yapmamız gerekiyor. Mertens'in yerine de İlkay'ı koyduk mu Musa? Orada da tecrübe eksikliğini e, gidermiş oluruz. Yani Mertens sonrası oraya Mertens'e benzeyen hem de yerli olarak oynayabilecek bir İlkay Gündoğan koymak çok değerli olacaktır.
Abi Mertens'in yerine İlkay'ı koyalım da bir tane de böyle orta yaşlarda, yani yirmi beş yirmi altı yaşlarında genç bir oyuncu da oraya takviye yapalım. Yani direkt İlkay'a vermeyelim o formayı bence. Yani çünkü eksik, bak mesela biz Mertens'e nasıl kanaat geldik? O sene ilk geldiği sene Mertens ve Mata aldık. İkisinden biri yani Mertens iyi çıktı. Mata kulübede oturdu değil mi? Mata da iyi çıkabilirdi. Mata'yla da devam edebilirdik. Mertens patlama yaptı. Mertens kaldı. Şimdi İlkay'ı aldın. Bir tane daha o tarzda oyuncuya ben tamamım. Hani iki tane o tarzda oyuncu tamamım ama bir tek İlkay'ı aldın. İyi çıkmazsa patlar yani. Galatasaray'ın on numarası da patlarsa orada olmaz yani.
Musa, Gabriel Sara var. Gabriel Sara var. Yani Mario Lemina, Torreira, Gabriel Sara, İlkay Gündoğan, Berkan Kutlu, Kerem Demirbay olmaz. Ha bak şu var arkadaşlar, bunu belirteyim. Torreira'nın ayrılma ihtimali var takımdan. Yani gelecek sezon Torreira yerine bir tane altı numara hamlesi yapabiliriz. Tor- Torreira'nın e, şey Amerika'ya dönme ihtimali var yani Musa. Onu da belirtelim.
Yani bu yaz transfer döneminde il-, çokça İlkay konuşacağız arkadaşlar. Bu anlaşıldı. Ee, yaz ya de, hiç de içime sinmiyor ama hadi hayırlısı. İçime sinmiyor diyeceğim. Adam gele-, gelecek. Gelene kadar kimse bana laf, herkes bana laf sokacak. Ama geldikten sonra istediğimiz gibi olmayınca da ya sen haklı çıktın diyen olur mu? Zannetmiyorum abi.
Olur da Musa şey olursa ne olacak? Sen yanılırsan İlkay Gündoğan gelir, Mertens gibi bu takıma çok şey katarsa Galatasaray e, dört sene üst üste şampiyon olurken İlkay'ın böyle çok güzel katkısı olursa sen ne yapacaksın? Ne diyeceksin?
Saygı duyacağım, tebrik edeceğim, yanıldım diyeceğim. Ne diyeceğim?
E tamam bu kadar. Ya sen başa sardırma beni de, sen Icardi'ye de on milyon euro vermem diyen adamdın. Şimdi Icardi bütün gençleri Galatasaraylı yaptı.
Öyle demedim abi. Bak böyle yapıp bak ya şey yapıyorsun direkt hani insanların algılarıyla oynuyorsun. Ben öyle demedim.
Ya Musa, Musa Allah aşkına ben ne, ne dediğini hatırlıyorum çünkü önemli bir yorumundu senin. Tamam mı? Dedin ki ilk sene son on on beş hafta kala ben e, Icardi için on milyon euro bonservis vermem dedi.
Ya bulacağım o yayını, yemin ediyorum uğraşacağım, bulacağım. Ben dediğim lafı hatırlıyorum.
Bu
Sen de hatırlıyorsun, net hatırlıyorum, ben de hatırlıyorum. Ben dedim ki Icardi o paraları eder ama bizim o kadar paramız var mıdır bilmem. Ben o riske girmem dedim. Sonra da dedim ki bir şeyi yanlış görmüşüm. Tamam mı? Bir tek Icardi sahada verdikleriyle değil, saha dışında da kattıkları da çok önemliymiş dedim. Neyi anlatamıyorum ben sana? Devamlı sanki ben Icardi'yi istemiyormuşum gibi davranıyorsun. Neyse geçelim abi. Kenan abi sen bana katılıyorsan sen bana katılıyorsan ben yanlış yoldayım abi.
Icardi istedin ama o parayı vermem dedin.
Vallahi bana katılma abi sen. Sen bana katıldığın noktada ben yanlış yoldayım abi. Vallahi bak şimdi kendimi sorgulamaya başladım abi.
Fox, and, Fox in the Box. Musa abinin bakış açısı, açısını çok seviyorum. Bu konularda Mertens katkı verdi diye her kariyerinin sonuna gelen yıldız futbolcular gelip katkı verecek diye bir şey yok.
Bu abi işte çok güzel yorum işte.
Ama bir şey, bir şey anlamıyorsunuz arkadaşlar. Anlamadığınız şey şu. Galatasaray'ın artık tek yönlü bir transfer politikası yok. Bakın Beşiktaş bir yanlışa imza atıyor. İki tane futbolcu aldı. Bir tanesinin adı neydi? Kenny Arroyo. Diğerini unuttum şimdi. İki tane genç futbolcu aldı Amerika'dan. Ya büyük bir takımın transfer politikası sadece bu olamaz. Büyük bir takım gençlere de yatırım yapar. Tecrübeli futbolcu da transfer eder. Yaşlı futbolcu da transfer eder. Arkadaşlar Ronaldo Juventus'a kaç yaşında gitti? Bir bakar mısınız? Yani burada unut, unutulmaması gereken bir detay var. Galatasaray'ın transfer politikası ile ilgili. Biz fırsat gördüğümüz anda büyük maliyetlere girmeden yaşlı yıldız da alırız. Biz patlama potansiyeli olan genç futbolcu da alırız.
Biz sadece bir yerde yürümüyoruz. Galatasaray'ın transfer politikasını dikkatlice dinleyelim ve anlayalım. O yüzden hani ben İlkay'ın yaşı var almam. Hayır abi. İlkay'ı şöyle almazsın. Kevin De Bruyne'u biliyorsunuz. Kevin De Bruyne ne istedi Galatasaray'dan? on milyon imza parası, on milyon yıllık ücret, iki buçuk yıllık da kontrat istedi. Biz de dedik ki kendine iyi bak arkadaş, biz bu parayı veremeyiz sana. Şimdi Kevin bir, bir, bir iki yaş daha genç ama sakatlık riski var. İlkay böyle olsa İlkay'ı da istemezsin. Ama İlkay sana indirimli, uygun maliyetlerle geliyorsa Mertens etkisi de yapabileceğini düşünüyorsan o riske girersin. Böyle böyle düşünmek lazım. E, açıkçası Hamit Tonguç, çoğu konuda sana katılıyorum ama İlkay hariç. Bu arada e, sevgili arkadaşlar,
Abi bak, İlkay konusunu İlkay konusunu tekrardan somutlaştırıyorum. Tabii ironi içerir, büyük ironi içerir. Anlayana ironi içerir. Anlamayanla işim olmaz, tamam mı? İlkay konusunda İlkay boş.
ha, son sözü sen söyleyeceksin Musa. Son sözü, bak hep söylüyorum ya. Son sözü sen söyleyeceksin. Söyle.
Tamam, sen İlkay konusunda anlattın. Sonra benden sonra sen de tekrar devam et. İlkay konusunda İlkay yapması gereken olayı sana söylüyorum. Seneye gelir, ben geldim. Boş mukaveleye imza atmaya hazırım. Derse alalım abi. Ondan sonra Galatasaray altını doldursun. Ya bu Ali Baba'nın çiftliği değil burası.
Onur Altunsever İlkay'ı Eyüp dışında isteyen yok demiş de.
Burası da Galatasaray abi.
İlkay'ı Eyüp dışında isteyen yok demiş de. Okan Hoca istiyor İlkay Gündoğan'ı.
Abicim bak Eray kardeşim.
Yani.
Sen bunu yukarıda da yazdın. Ben lafımın arkasındayım. Söylüyorum da zaten. Ben muhasebeci değilim. Salah'ı almışsın. Senin oyuncun şu an. Almışsın. Salah'ı senin oyuncun. Ama İlkay'ı almamışsın. İlkay gelir der ki ben bedavaya oynuyorum. Altını siz doldurun der. Galatasaray'da ona göre bir kontrat yapar. Tabii ki altında e, İlkay'ı da ezecek kontrat değildir. Ama biliriz, tamam mı? Der ki Galatasaray taraftarı şunu bilir. İlkay Galatasaray'ı istiyor. Ne büyük iş ya. Her transfer döneminde Galatasaray'ın G'sini geçireceksin. P R yapacaksın. Parayı da gelince ben profesyonelim diyeceksin. Geç abi, ben istemiyorum. Hala söylüyorum, lafımın da arkasındayım. Sen eklemek istediğin varsa son sözü sen söyle işte.
Peki.
Ha, söyle buyur.
Yo, ben ben görüşümü paylaştım yani. İlkay Gündoğan'la ilgili İlkay Gündoğan e, gibi yıldız bir futbolcu beş milyon euroya bir buçuk, bir artı bir, artı bir kulüp opsiyonunu kabul ediyorsa ben alırım. E, İlkay'ı bir de Mesut'la karşılaştıranlar var. Mustafa, senin yayın birde mi?
Biri aldım, evet.
İlkay'ı bir de Mesut Özil'le karşılaştıranlar var. Diyorlar ki abi Mesut gibi olur. Yani Mesut iki yıl topa ayağını değdirmeden Türkiye'ye geldi. Parasını aldı, sakalını aldı, gitti. İlkay Gündoğan böyle bir futbolcu. İlkay Gündoğan hali hazırda oynayan bir futbolcu. Yani İlkay'la Mesut birbirine benzemiyor. Bunu da belirteyim sevgili arkadaşlar. Evet. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun yayını izlediğiniz için. Saat on sekizde Kick'teyim. yirmi birde maç önü yayınım var. Ee, devre arası ve maç sonu yayınları da olacak. Bugün maç sonu yayınını da Musa Yıldız'la yapacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bire bek.